Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mikroorganizmaların hastalık oluşturabilmeleri ile ilgili faktörler. Mikroorganizmaları beslenme gereksinimlerine göre gruplara ayırmıştık. Parazit mikroorganizmalar dediğimiz zaman üzerinde ve içinde bulunduğu organizmaya hiç yarar sağlamayan, zarar vermek suretiyle ondan yararlanan mikroorganizmalar parazitlerdir. Parazitleri ikiye ayırıyoruz. Zorunlu parazitler, fakultatif parazitler. Zorunlu parazitler üremek ve yaşamlarını sürdürebilmek için kesinlikle konak bir organizmaya ihtiyaç duyarlar. Fakultatif parazitler ise organizma ile birlikte bulunduklarında parazit şekilde bulunmalarına karşı organizmadan ayrıldıklarında da yaşamlarını sürdüren mikroorganizmalardır. Fırsatçı patojenler. Normal florada denge halinde bulunan ama floranın bozulması durumunda patojenik ilişkide bulunabilen mikroorganizmalardır. İnsan ve hayvanlarda hastalık oluşmasına konak ve mikroorganizmaya ait bir takım faktörler rol oynar. Bu faktörler şunlardır. Giriş kapısı. Hastalık oluşturabilmesi için öncelikle mikroorganizmanın konakla teması gereklidir. Bu nedenle giriş kapısı dediğimiz konağa özgül olan yerlerden girebilmesi gereklidir. Değişik mikroorganizmalar değişik giriş kapısını kullanabilirler. Örnek verecek olursam, solunum sistemi, sindirim sistemi, yüzeyel mukozalar, ürogenital sistemler ve deri mikroorganizmaların giriş kapılarındandır. Örneğin, şarbon basili, Bacillus anthracis solunum sistemini kullanabilir.
Sindirim sistemini kullanan mikroorganizmalara örnek verirsek Vibrio cholera, Salmonella, Shigella türleri. Bu mikroorganizmalar su veya yiyecek kaynaklı bulaşlara sebep olur. Bazı mikroorganizmalar yüzeyel mukozalarda enfeksiyon yapabilir. Bazıları ürogenital sistemi kullanabilir. Örneğin Neisseria gonorrhoeae, leptospiraller, streptokoklar, stafilokoklar, yine Bacillus anthracis deriyi kullanabilir giriş kapısı olarak. Bazı mikroorganizmalar bu giriş kapısından sadece birini kullanır. Örneğin Vibrio cholera deri yoluyla giremez. Veya Salmonella shigella solunum yoluyla enfeksiyon yapmaz. Bazı mikroorganizmalar vardır ki birden fazla giriş kapısını kullanarak enfeksiyon oluşturur. Örnek verelim. Örneğin verem basili solunum yoluyla bulaşabilir. Sindirim yoluyla bulaşabilir. Örneğin şarbon basili solunum yoluyla bulaşabilir. Sindirim yoluyla bulaşabilir. Deri yoluyla bulaşabilir. Organizmaya giren mikrop sayısı. Mikroorganizmaların hastalık oluşturabilmeleri için türden türe değişmekle birlikte belirli sayıda konağa girmesi gerekir. Bu sayıya ulaşamadıkları takdirde hastalık oluşturamazlar. Bazı mikroorganizmaların bir adetinin alınması bile hastalığa sebep olabilmektedir. Örneğin kızamık virüsü solunum yoluyla bulaşır. Q fever, Coxiella burnetii 1 ila 10 adet bakterinin solunum yoluyla alınması enfeksiyon için yeterlidir. Örneğin gonore, gonokok cinsel temas yoluyla bulaşır. Hastalık oluşturabilmeleri için 1000 adet gonokokun, Neisseria gonorrhoeae'nin alınması gerekir. Konağa girmesi gerekir. Bir başka örnek kolera, Vibrio cholera. Hastalık oluşturabilmesi için 100 milyon Vibrio cholera bakterisinin alınması gerekir. Vibrio cholera ya kontamine suyun içilmesi ya da kontamine yiyeceklerin yenilmesiyle ulaşır. Virulans.
Virulans, hastalık yapma yeteneğindeki mikroorganizmaların bu yeteneklerinin şiddet derecesidir. Virulansla patojenlik birbirine karıştırılabilir. Patojenlik mikroorganizmaların hastalık yapabilme yeteneği ise virulans patojenliğin şiddet derecesidir diyebiliriz. Enfeksiyozite, mikroorganizmaların girdikleri konağa ait yerel savunma güçlerini yenerek konağa yerleşebilme yetenekleridir. Enfeksiyozite mikroorganizmanın virülansını arttırmaktadır. İki tür düşünün. Birinin bu yeteneği var, diğerinin ise bu yeteneği yok. Aynı türe ait iki suş düşünün. Hangisinin daha virülansı yüksektir dersek, ihtimal olarak enfeksiyoziteye sahip olan suşun virülansı daha yüksektir. Adhezin ve fimbrialar mikroorganizmaların epitel hücre reseptörlerine bağlanmalarını sağlar. Bağlanabilme yetenekleridir. Örnek olarak Neisseria gonorrhoeae'nin tip 4 pilusları ürogenital epitel hücrelerine yapışmalarını sağlar bu bakteriler. Yine bir başka örnek, enterotoksijenik E. coli'lerin tip 1 fimbriaları gastrointestinal epitel hücrelerine yapışmalarını sağlamaktadır. O halde bu bakteriler için avantajdır. Çünkü konağa yapışabiliyor, konağa yerleşebiliyor demektir ki bu da bakterilerin virülansını arttırıcı anlama gelir. İnvazyon. Mikrobun enfeksiyon esnasında yerleşmiş olduğu yerden diğer dokulara ve kana yayılabilme yeteneğidir. Bu bakımdan mikroorganizmalar iki gruba ayrılmaktadır. İnvazif olanlar, invazif olmayanlar. İnvazif özelliğine sahip olan bir mikroorganizma konağa yerleşmiş olduğu yerden diğer dokulara yayılabiliyorsa bu virülansı arttırıcı bir özelliktir. İnvazif olanlar genellikle birçok dokuyu tutar. İnvazif olmayanlar ise lokal enfeksiyonlar yapar genellikle.
Mikrop toksinleri. Mikroorganizmalara ait oluşturulan toksinler virülansı arttırıcı özelliktedir. Mikroorganizmalar eğer yapıyorsa iki tip toksin yapar. Eksotoksin, endotoksin. Eksotoksinler bir kısım mikroorganizmalar tarafından, özellikle de gram pozitif mikroorganizmalar tarafından yapılan bakteri hücresinin dışına salınan suda erir zehirli maddelerdir. Endotoksinler ise genellikle gram negatif bakterilerin hücre çeperinde bulunan lipopolisakkarit yapıda ancak bakterinin parçalanmasıyla ortaya çıkabilen toksinlerdir, maddelerdir. Evet, eksotoksinleri örnek vererek açıklarsak, örneğin Clostridium tetani, Clostridium botulinum, Clostridium perfringens, Corynebacterium diphtheriae. Bazı gram negatif bakteriler de eksotoksin yapmaktadır. Örneğin Shigella dysenteriae, Vibrio cholera gibi. Endotoksin ve eksotoksin arasındaki farklar. Eksotoksinler hücre dışına salınır. Bakteri hücresinin dışına ve bakteri hücrelerinin vücut sıvılarında bulunur. Endotoksinler ise bakteri hücre duvarının yapısında bulunur. Ancak bakteri parçalanırsa ortaya çıkar. Eksotoksinler protein yapısındadır. Endotoksinler ise lipopolisakkarit yapıdadır. Eksotoksinler ısıya karşı duyarlıdır. 60 derecede etkisini kaybeder. Endotoksinler ise ısıya karşı dirençlidir. 60 dereceye dayanıklıdır. Aslında ısıya karşı dirençli olup olmaması yapısal bir özelliktir. Bakınız, eksotoksinler protein yapısındadırlar. Proteinler 60 derecenin üzerinde denatüre olur. İşte eksotoksinlerin 60 derecede etkisini kaybetmesi protein yapısında olmasından kaynaklanır. Endotoksinler lipopolisakkarit yapıdadır. Lipopolisakkaritler 60 derecelik ısılara dayanıklıdır. Eksotoksinler hastada ateş yapmaz. Endotoksinler ise ateş oluşturur. Eksotoksinler toksoid formu tedavide kullanılmaktadır. Endotoksinlerin toksoidi bulunmamaktadır. Sevgili arkadaşlar, Bazı bakteriler vardır ki toksinleriyle hastalık oluşturur. Örneğin Corynebacterium diphtheriae. Bu tür bakterilerin toksini ısıtılırsa veya formol ile muamele edilirse toksin özelliği ortadan kalkar ama antijenlik özelliği devam eder. Buna toksoid diyoruz veya anatoksin diyoruz. Toksoid aşılar bu özelliktedir. Yani tedavide kullanılabilmektedir. Oysa endotoksinlerin bu özelliği bulunmamaktadır. Eksotoksinler iyi antijenik özellik gösterir. Endotoksinler ise antijenlik özelliği zayıftır. Arkadaşlar, eksotoksinler protein yapısındadır. Protein yapıların antijenlik özellikleri polisakkaritlerden daha yüksektir. Oluşan antikorlar daha uzun süre vücutta kalır. Eksotoksinler çoğunlukla gram pozitif bakterilerde bulunur. Endotoksinler ise gram negatif bakterilerde bulunmaktadır. Hemolizinler. Bazı bakteriler hayvan eritrositlerini eriten enzimler oluşturur ki bu enzimlere hemolizin diyoruz. Hemolizinler ikiye ayrılmaktadır. Ekstraselüler hemolizinler, plak hemolizinler. Ekstraselüler hemolizinler hücre dışı hemolizinlerdir. Bakteri hücresinden ayrı olarak elde edilebilirler. Elde edildikleri bakteriye göre isimlendirilmektedirler. Örneğin streptokoklardan streptolizinler elde edilmektedir. Tuzlu su ile yıkanmış eritrositler üzerine hemolizinler, yani ekstraselüler hemolizin yapan bakterilerin kültür süzüntüleri eklendiğinde bir enkübasyon süresi sonunda hemoliz olduğu gözükür. Plak hemolizinler. Yarı katı kanlı besiyerine ekim yapıldığında 3 tür hemoliz gözükür. Beta hemoliz, alfa hemoliz, non hemoliz. Beta hemoliz, kolonilerin etrafında bütün eritrositlerin erimesiyle oluşan saydam bir bölgedir.
Alfa hemoliz ise yine kanlı agar, kanlı plak üzerinde bakteri kolonisi etrafında saydam olmayan yeşil renkli hemoliz bölgesidir. Non-hemoliz, hemoliz olmaması durumudur. Sevgili arkadaşlar bakınız, beta hemoliz. Eritrositler tam olarak parçalanmış. Şeffaf bir zon oluşmuş. Alfa hemoliz. Eritrositler kısmi parçalanmış. Kolonilerin etrafında yeşil bir zon oluşmuş. Gamma hemoliz. Hemoliz yok. Non hemoliz. Lökosidinler. Daha çok stafilokok, streptokok, pneumokok gibi bakteriler sıcakkanlı hayvanların lökositlerinin hareketlerini durduran, sonra öldüren ve eriten maddeler oluştururlar ki bunlara lökosidinler adı verilir. Sıcakkanlı hayvanların lökositlerinin hareketlerini durduran, sonra öldüren terimi kullandık. Bu lökositler ne olabilir? Şöyle bir tekrar edelim. Lenfositler, monositler, makrofajlar, nötrofiller, eozinofiller gibi kan hücreleri, beyaz kan hücreleri lökositlerdir. İşte bazı bakteriler lökosidinler yaparak bu tür hücreler üzerine hareketlerini durduran, sonra da onları eriten maddeler yaparlar. Fibrinolitik kinazlar. Fibrinolitik etki göstererek fibrini eritirler. Deoksiribonükleaz. Bazı mikroorganizmalar konak hücreye ait deoksiribonükleik asidi depolimerize eden enzimler oluşturur. Örneğin streptokoklar. Bu da bakterinin lehine, konağın aleyhine bir durumdur. Bu tür özellik virülansı artırıcı bir özelliktir. Staphylococcus aureus, Corynebacterium diphtheriae, hatta bazı Proteus ve Alcaligenes kökenleri bu enzimi yapabilmektedir. Bu enzimi yapıp yapmamakta virülansı belirleyen etmenlerden birisidir. Hyaluronidaz, yayılma faktörü.
Hyaluronik asit, memeli hayvanların dokularını birbirine bağlayan ve bağ dokusunun esasında bulunan bir mukopolisakkarittir. Hyaluronidaz, memeli hayvanların bağ dokusunun esasını oluşturan hyaluronik asidi depolimerizasyon yoluyla eriterek bakterilerin doku içerisine yayılmasını sağlamaktadır. Hyaluronidaz özelliği de virülansı belirleyen, virülansı arttırıcı özelliktir. Diyelim ki iki bakteri var elimizde. Aynı türe ait farklı suş olabilir, farklı türler olabilir. Biri hyaluronidaz enzimi yapıyor, diğeri yapmıyor. İhtimal olarak hangisinin virülansı daha yüksektir dersek, hyaluronidaz enzimini yapabilen mikroorganizmaların virülansı daha yüksek olabilir. Çünkü bağ dokusunu parçalayarak doku içerisinde yayılabilme kabiliyeti sağlamaktadır bakteriye. Koagulaz, özellikle patojen stafilokoklar tarafından oluşturulan ve pıhtılaşması önlenmiş kan plazmasını pıhtılaştıran bir enzimdir. Koagulaz yapan stafilokoklar girdikleri organizmada etrafında fibrinden yapılmış bir tabakanın meydana gelmesini sağlarlar. Bu suretle konağın savunma hücrelerinden korunmuş olurlar. Fagositoz yapan savunma hücrelerinden. Nöraminidaz. Ortamiksovirüslerde ve bazı bakterilerde bulunan enzim yapısındaki bu madde, mukozaları kaplayan musin katmanını eritip sulandırarak mikroorganizmaların hücre reseptörlerine yapışmasını sağlamaktadır. Kapsüller. Kapsül. Kapsüller genellikle polisakkarit yapıdadır ve bazen polipeptit yapıda da bulunabilir. Kapsüllü bakteriler aynı cins kapsülsüz olanlara göre daha virülandırlar. Antijenik özellik taşırlar. Bakteriyi fagositoza karşı korurlar. Örnek olarak Streptococcus pneumoniae. Kapsüllü ve kapsülsüz suşları bulunmaktadır. Kapsüllü olanların virülansı daha yüksektir.